Of, of ulan of. Yüreğime öylesine bir zam oturmuş ki fiyatı bile belli değil. Ucuz aşklara açılamıyorum, dalga dalga coşan dere gibiyim. Sırtımdaki heyecan var ya, sırtımdaki heyecan, suyun altındaki taşlar gibi yosun tutmuş. Yıkılan onurum ezerken beni, mezardaki toprak gibi sözlerinle dövüşüyorum kıyasıya her gece. Bilirim ki, bilirim ki düştüysem sağlam düştüm ama kendim düştüm, kendim düştüm. Sen gecemin olayı, gündüzümün fırtınası. Ne var ki içimdeki geveze hiç durmuyor, durmak bilmiyor. Düşünüyorum da tek doğrum, ilk mecburiyetim seni sevmek, seni tatmak, seni hissetmek. Ruhumun en kutsal yerinde besledim seni. Hissettiğim duygularımın içinde büyüttüm seni. Şimdi ise kaçıyorum senden, kaçıyorum. Senden kaçıyorum. Günahlarım zincir gibi boynuma takılıyor. Ardıma bakmadan, arkama bakmadan kaçıyorum senden, kaçıyorum senden. Gözlerime, gözlerime bakma sakın. Çatlamış damarlarımda kalsın sensizliğin. Senin hayatınla, ya ben senin hayatınla var olmadım ki eksikliğinle biteyim. Beni bir bütün adam yaptı yokluğun. Oysa kendi acımı yaşarken soru işaretlerinde takılıp kalıyorum, üşüyorum. Kendime sarıldıkça seni hissediyorum ama seni tadıyorum, seni bir türlü unutamıyorum. Belki de ben yüreğimin sevdiğini gördüm. Sen düşlerimi erteleyen gecelerimin uykusuzluğu. Masal kitaplarında yaşayan karaktersizliğin var ya, karaktersizliğin. Sana ihtiyacım olduğu anda bana neden dedin ya ve işte o an, işte o an bittin gözümde, bittin gözümde. İşte o gün kırık bir vazo gibi parçalandın gözlerimde. Of ulan of, ulan, of ulan be. Öylesine çok sözlerim var ki, Ne yazıktır ki anlatamıyorum, anlayanı bulamıyorum. Seni hiç düşünemiyorum. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ve suratımda taşıdığım ifaden var ya ifaden, sırtımdaki yükten daha ağır ulan daha ağır. Senden yalanlarla kazandıklarımı, aşkların, aşkların olan bir de yalan sözlerin var ya, doğrularla kaybetmek istiyorum. Bitirmek istiyorum. Yarım bıraktıklarını tamamlamaktan, yarım bıraktıklarını tamamlamaktan yoruldum artık. Ben, ben yoruldum artık. Ve şimdi şikayetlerinle özleyeceksin. Bağıra bağıra içimdeki yırtık damarlarla diktim yaralarımı. Aşikar oldum. Ne seni görüyorum ne bir başkasını. Ne seni görüyorum ne bir başkasını. Önüm uçurum ya da dalgalı dalgalı bir denizin içine düşmüşüm. Karaktersizliğinle boğuluyorum adeta. Aptalca sözlere, düşüncelere dalsam da mükemmel olmaya gerek yok. Damarlarımda öylesine büyük bir ateş var ki, her sancısında beni acıtan içimdeki yükselen ateşle kavga etmek istiyorum. Bağırmak, çağırmak, küfretmek istiyorum. Ne acıdır ki bitti diyemiyorum, silemiyorum. Toprağa gömülen insanlar gibi seni berduş yüreğime gömdüm, bitiremedim. Şeytanlaşan sözlerine, sevgine bir kusur değil de karaktersizliğini koydum da gittim. Seni ne kadar sevsem de ulan bırak beni bırak ya bırak beni bırak. Sen de intikam al ya da almayı bil. Almayı bil be. Karaktersizliğini her zaman gözümün önüne koydun. Ya çek git be. Çek git dünyamdan. Bırak beni bırak. Çek git dünyamdan. Ben, ben çekildim artık. Ben çekildim artık.